Noktanın güzel öğrencileri. Merhaba, merhaba, merhaba. Bir deneme sınavı çözümünde yine beraberiz. Ee, İnkılap tarihi sorularını çözüyoruz. Arkadaşlar, bendeki B kitapçığı. B kitapçığı değil mi? Evet. Evet, B kitapçığı. Ee, bir haritayla başlıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı'nın savaştığı cepheleri gösteren bir haritayla başlıyoruz. Arkadaşlar, sarı renkte gösterilenler Galicia, Makedonya, Romanya hattı Osmanlı'nın sınırı dışındaki cepheleridir biliyorsunuz. Saldırı cephelerimiz Süveyş kanalına doğru yaptığımız bir kanal cephesi taarruzu ve Kafkas coğrafyasına doğru yaptığımız bir Kafkas cephesi taarruzu söz konusu. İki tane. Yeşil renkte gördüklerimiz e, yani Çanakkale, Irak, Suriye, Filistin ve hemen aşağıdaki Hicaz, Yemen cephesi toplamda dört adet. Bunlar da savunma cepheleridir. Bunları gösterdikten sonra buyurun soruyu okalım. Yukarıda harita dikkate alındığında Osmanlı Devleti'nin savaştığı cepheler ile ilgili kaç tanesine ulaşılabilir? Saldırı cephelerinde başarılı olduğuna hemen bakıyorum. Kafkas cephesi ve Kanal cephesine baktım. Başarılı veya başarısız olduğunu anlayabiliyor muyum? Hayır. Sınırlarının içinde ve dışında savaşmak durumunda kaldığını söyleyebilir miyim? Kesinlikle evet. Bakınız, yeşil olan cepheler sınırları içinde ama bir Galiçya'ya, Makedonya, Romanya, Osmanlı'nın sınırları içinde değil. Savaştığı savunma cephelerinin saldırı cephelerinden fazla olduğu. Yeşil olanlar savunma cephesi dört tane. E, kırmızı olanlar da taarruz cephesi iki tane. E, bu da doğru. Müttefiklerine yardım etmek için savaştığı cephelerde lojistik, yani malzeme götürürken, silah, cep-, cephane götürürken bir sorun yaşamış mı? Bakıyorum ya ama bu haritadan da bu bilgi çıkmıyor. O zaman ne diyor bana? Hangilerinin kaç tanesine ulaşabilirsin diyor. İki tanesine ulaşabilirim. Sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. İkinci soru, Şemsi Efendi Mektebi özel bir mekteptir. Zaten o zaman devletin idare ettiği ilk mektepler çok az sayıdaydı. Bu sebeple büyük şehirlerde ve bu arada Selanik'te yeni fikirli bazı kimseler yeni usul ders gösteren özel okul açarlardı. Özel okul açarlardı. Ee, Şemsi Efendi bu mekteplerden biriydi. Mustafa'nın babası Ali Rıza Efendi'nin ısrarlı müdahalesiyle Şemsi Efendi Mektebi'nde okuma hayatına başlayışı onun bir talihi oldu ve o bu talihinden faydalanmasını bildi diyor sorumuz. Yukarıdaki bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşamazsınız? Şemsi Efendi Mektebi'nin modern bir okul olduğuna ulaşabilirim. Ee, devletin idare ettiği ilk mekteplerden. Selanik'te yeni fikirli bazı kimseler yeni usul ders gösteren özel okul açarlardı. Şemsi Efendi de bunlardan biriymiş. Mustafa Kemal'in Şemsi Efendi okulundaki eğitimi ara vermek zorunda kaldığı bu paragrafın hiçbir yerinde yazmıyor. Ona ayrıca dikkat edelim lütfen. Hiçbir yerinde okulu bıraktı yazmıyor.
Şemsi Efendi Okulu'nun hayatında önemli bir yeri olduğunu ana fikir olarak çıkartabilirsin. Ceyhan'a ulaşamazsın. İkinci sorunun cevabı C'dir. Üçe geçtik. Ee, bir Amerikan bayrağı görüyoruz. Ne diyor? Yukarıda verilen bilgiler Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Karada üstünlüğü elinde tutan Almanya denizlerde bir türlü İngiltere'ye üstünlük sağlayamıyordu. Bir ada devleti olan İngiltere deniz yoluyla özellikle de A B D'den askeri malzeme satın alıyordu. Bunun üzerine İngiltere'yi abluka altına alan Almanya bu ülkeye mal taşıyan gemileri denizaltılarla batırmaya başladı. Birçok gemileri batırılan A B D sonunda Almanya'ya savaş ilan etti. A B D'nin savaşa girmesiyle ittifak devletleri yani Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan, Osmanlı art arda yenilgiler aldılar. Yukarıda verilen bilgiler Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Almanya ve İngiltere'nin farklı gruplarda yer aldığını söyleyebilir miyim? Tabii ki söyleyebilirim. İngiltere bir itilaf devletidir, Almanya bir ittifak devletidir. A B D'nin İngiltere'ye askeri malzeme satması nedeniyle Almanya ile arasının bozulduğunu söyleyebilir miyim? E burada yazıyor zaten, direkt söyleyebiliyorum. Paragrafı okuduğumuzda bunu görüyoruz değil mi arkadaşlarım? Yani yanlış değil, değil mi? Görebiliyor muyuz? Görüyoruz. E, A B D'nin itilaf devletlerinin yanında savaşa girmesiyle savaşın gidişatının değiştiğine, bunu da kesinlikle söyleyebilirim. Sorumuzun cevap anahtarı burada ne diyor bir bakayım. Üçüncü soru mu bu? Kaçıncı soru? Üçüncü sorunun cevabını cevap anahtarı enteresan şekilde Denizli diye vermiş. Ama Denizli olmaz arkadaşlarım. Almanya ve İngiltere'nin farklı gruplarda yer aldığını ben çok rahat söyleyebilirim. Bakın Almanya İngiltere'yi abluka altına almış diyor değil mi? Ben hepinizin doğru çözümünden eminim. Sorumuzun doğru cevabı Denizli, yani bir iki üç olacaktır. Yani burada iki tane seçenek var diye söyledim. Biri Bursa, biri Bursa ya. O yüzden diyorum biri Ceyhan olması lazım. Cevap anahtarı Denizli diyor. Doğru söylüyor. Ee, farkına varmışsınızdır herhalde sınavda. İki şıkkın aynı olduğunu. Bursa ve iki tane Bursa olduğunu. Neyse. E, dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruya. İsmet İnönü'ye üçüncü sorunun cevabı Denizli. bir, iki, üç. Dördüncü soru İsmet İnönü'ye göre bizim Cihan Harbi'ne girmemiz ibret verici safhalardan geçerek tahakkuk etmiştir. İtilaf devletlerinin bize harp ilan etmelerini hazırlayan hadiseleri hükümet başkanı bir emrivaki olarak kabul etmek mecburiyetinde kalmıştır. Cihan Harbi, ki burada kastedilen Birinci Dünya Savaşı'dır. Cihan Harbi'ne girme kararının alınmasında birinci derecede söz sahibi olanların fikir ve mutabakatını gösteren bir delile rastlamış değiliz. Birinci Cihan Harbi'ne meclis kararı olmaksızın girmişizdir. Devlet başkanının haberi yoktur. Kabine üyelerinin haberi yoktur. Hamza Eroğlu, Türk Devrim Tarihi, sayfa otuz otuz bir numaralı kitabından alınan bir ifade. İsmet İnönü yukarıda verilen ifadelerinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisini söyleyemezsiniz? Meclis kararı olmadan Birinci Dünya Savaşı'na girildiğini söylerim paragrafa göre. Savaşta İtilaf devletleri ile müttefik mi? Arkadaşlarım, İtilaf devletleri Osmanlı'ya saldırması diyor. Müttefik olunmaz. İtilaf devletleri ile farklı farklı gruplardayız. Hükümet üyelerinin alınan kararlardan haberi olmadığı. Hayır efendim, bunu da söyleyemem.
Değil mi? Yani şey pardon, bunu da söyleyebilirim. Hükümet üyelerinin alınan kararlardan haberi yok. Buna ilişki bak şurada. Kabine üyelerinin haberi yoktur diyor. Değil mi? Ee, ve ne diyor? Hükümet başkanının savaşa girme kararını kabul etmek zorunda kaldığını söyleyebilirim. Hangisini söyleyemem? İngiltere ile, Fransa ile, İtalya ile Osmanlı müttefik değildir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa'dır. Yani bunu söyleyemem. Tamam mı? Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedeniyle ilgili bir başka soru. Almanya'nın yanında savaşa girerek savaşta kazanan tarafta yer almak istemesidir. Orta Asya Türklerini tek bir çatı altında toplamak istemesidir. Balkan Savaşları'nda kaybettiği toprakları geri almak istemesidir. Kapitülasyonlardan ve dış borçlardan kurtulma düşüncesidir. Yukarıda, yukarıda verilen bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenilemez diyor. Sömürgecilik yarışında yer almayı. Cevap bu olacak. Önce onu hemen söyleyeyim. Cevap Ceyhan olacak. Çünkü Osmanlı Devleti bir sömürgeci devlet değildir. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor mu? Evet. Almanya'nın yanında savaşa giriyorsun. Türkçülük fikrinin gerçekleştirmek istediğini nereden anladım? Orta Asya Türklerinden anladım. Ekonomik bağımsızlığın önündeki engelleri kaldırmayı nereden anladım? Kapitülasyonlardan anladım. Ama sömürgecilik yarışında yer alma diye bir ifadeyi de bulunamazsın. Cevap Ceyhan. Ee, bu altıncı soru değil mi? altı. Selanik kentinin farklı kültürlere dayanan zengin, demokratik ve sosyal yapısı Mustafa Kemal'in ileriyi gören, hoşgörülü, demokratik bir fikir hayatına sahip olmasında etkin rol oynamıştır. Toplumsal yapı içerisinde Toplumsal yapı içerisinde her bireyin bir diğerinin eksikliğini tamamladığını gözlemlemesi Mustafa Kemal'in sosyal devlet anlayışının toplumsal yaşamdaki önemini kavramasına yardımcı olmuştur. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Selanik şehrinin Mustafa Kemal'e öngörülü bir kişiliğe sahip olma, halk iradesinin yönetime yansımasını sağlama, halk yararını gözeten anlayışı benimseme. Bu halk yararını gözeten kelimesine takılmadınız inşallah. Halkın yararını düşünen anlamında kullanılmış. Hangilerinin sağladığı söylenebilir? Denizli söylenebilir. bir, iki, üç. Denizli şıkkı. Geçtik. yedi. Ünlü tarihçi Alan Morritt, Gelibolu adlı eserinde o genç Türk subayın o anda, o noktada bulunması müttefikler için kaderin en korkunç darbesi oldu. O olmasaydı Avustralyalılar ve Yeni Zelandalılar o sabah Conk Bayırı'nı ele geçirecek ve savaş lehimize sonuçlanacaktı demiştir. Tarihçinin yukarıdaki ifadeleri dikkate alındığında, tarihçinin yukarıdaki ifadeleri dikkate alındığında hangisini söyleyemezsin? A. Mustafa Kemal'in başarı elde etmesinde yaptığı taarruz hareketinin büyük fayda sağladığı mı? Hemen bakıyorum.
Ne diyor? O noktada bulunması diyor. E taarruz etme yok ki orada. Savunma var. Mustafa Kemal'in taarruz ettiğini nereden çıkardık orada? Çıkmıyor çünkü. Değil mi? Yanlış mı diyorum? yedi. Adana sekiz. Size geçelim hemen. yedi Adana arkadaşlar. sekiz. Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Sofya'da görevi gereği katıldığı toplantılarda gözlemler yapma imkanı buldu. Zaman zaman çeşitli Avrupalı devletlerin görevlileriyle bir araya geldi. Bu görüşmeler sonucunda birçok devletin hem siyasal anlayışlarını hem de Osmanlı Devleti hakkındaki düşüncelerini öğrenme fırsatı buldu. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Sofya'da Mustafa Kemal'in Avrupalı devletlerin Osmanlı'ya bakış açısını öğrenme imkanı elde etmiş mi? Evet. Batı'daki gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmuş mu? Buna katkı yapmış mı? Evet. Kültürel etkileşime kapalı bir toplumsal kimlik mi oluşturuyor? Hayır. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır arkadaşlarım. Ee, dokuz. Bilgi sorusu. Balkanlarda Panslavizm politikası ile Balkan milletlerini kendi yanına çekmeyi ve bu bölgeden sıcak denizlere açılmayı hedefliyordu. Bu politikası sınırların içinde birçok Slav bulunan Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti'nin bütünlüğünü tehlikeye düşürüyordu. Yukarıda verilen politikayı gerçekleştirmeye çalışan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Adana şıkkındaki Rusya'dır. Geçtik son sorunuz. on. Mustafa Kemal ülkenin geleceğiyle ilgili düşüncelerini gerçekleştirmek amacıyla Selanik'te kurulmuş olan İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. Ancak bir süre sonra cemiyetin önde gelen yöneticileriyle görüş ayrılığına düştü. Onlara ordunun siyasetten uzak durması yönündeki önerisini kabul ettiremeyince de bu cemiyetten ayrıldı. Yukarıdaki bilgilere bakılarak aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşamazsınız? A şıkkı. Mustafa Kemal hangi şehirde İttihat Terakki'ye katılmıştır? E, Selanik'te. Bunun cevabını yukarıda vermiş. Mustafa Kemal hangi konuda İttihat Terakki Cemiyeti ile fikir ayrılığı yaşamıştır? Ordunun siyasetle ilgilenmesi konusu. Mustafa Kemal neden İttihat Terakki Cemiyeti'ne katılmıştır? Bir bakalım. Ülkenin geleceğiyle, geleceğiyle ilgili düşüncelerini gerçekleştirmek amacıyla. Denizli'ye bakalım. Mustafa Kemal ordunun siyasetten uzak durmasını neden istemiştir? Bu sorunun cevabı bu paragrafta yoktur efendim. Bu nedenle on numaralı sorumuzun cevabı Denizli'dir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşürüz.